Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben yine bir işlere kalkıştım. Pizza yapıyorum. Hemen size malzemeleri söyleyeyim. Bu pizza tarifini daha önce de paylaşmıştım ama yine beni yeni izleyenler vardır belki. Pizza yapmak isteyenler için bir öneri olur. 2,5 su bardağı un koydum. 1 yemek kaşığı maya, yani bir paket koydum. Biraz tuz ve biraz şeker ekledim. 2 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. Ve en son görmüş olduğunuz gibi 1 su bardağı da ılık suyumu koydum. Ve şimdi bunu güzelce yoğuracağım. Bunu yarım saat dinlendireceğim. Daha sonra sosuydu. Ketçap ve kekikle ilgili bir sosus yapıyorum. Sosus yapıyorum yalnız, sos yapıyorum. Üzerine dilediğiniz malzemeleri koyabilirsiniz. Benim sucuk ve kaşar, biraz da mısırım var. Yani onun dışında bir tek biber var. Belki zeytin yapabilirim. Hani malzemem yok sanıyordum ama sosis dışında her malzemem varmış. Böyle canım bir pizza istedi. Şöyle güzel dedim, ev yapımı bir pizza yiyelim. Hemen şimdi mayamı aktifleşsin birazcık ve yoğurmaya başlayacağım. Şöyle eli yapışmayan bir hamur yaptım arkadaşlar. Tabii ben hamur sevdamı bilenler bilir. Çiğ hamur yiyorum. Birazcık tadına baktım. Çok güzel olmuş. Şimdi bu yarım saat dinlenecek. Şimdi şöyle ketçap, kekik ve birazcık salça koydum arkadaşlar. Hemen çok az bir suyla açacağım bunu. Ve bu hamurumu birazdan da yoğuracağım. Merdaneyle açacağım. Bakın ne kadar güzel kabarmış, değil mi? Şimdi şöyle az bir şey su koysam yeter. Bu sosu olacak. Benim de fırçalarım hep eskimişti, attım dolap düzeni yaparken. O yüzden bir fırçam da yok arkadaşlar ama kaşıkla yaydıracağım artık. Böyle güzelce şimdi ben bunu bir birbirlerine yedireyim, sonra hamur açalım.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here.
Şöyle yuvarlak çıkardım arkadaşlar. Hiçbir zaman böyle güzel yuvarlak yapamıyorum çünkü. Normalde bu hamurdan bir tane böyle büyük bir pizza yapabilirsiniz. Ama ben böyle iki tane yapacağım. Bir tane Samet'e, bir tane kendime. Şimdi bunu fırın tepsisine dizip soslayacağım. İnşallah sığdırabilirim. Şöyle alalım. Bozulma lütfen, yuvarlağa bozulma. Bir tane sığacak mı sığmayacak mı bilmiyorum. Sığmayacak. En iyisi böyle rahat rahat pişsin pizzalarımız. Bunu fırına atalım. Sonra diğer hamurumuzu yapalım.
İnce bir hamur oluyor, güzel oluyor bu tarif. Ben yıllardır bu tarifi yapıyorum. Hiç kaybetmedim bu tarifimi. Hep yazdım böyle bir yere. İnşallah güzel olur yine. Bayağı bir ince hamur yaptım. İsterseniz biraz daha pofidik bir hamur yapabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde şimdi pişecek bu arkadaşlar. Birazcık 5 dakika kadar pişecek. Sonra üzerlerine malzemelerini koyacağım. Neyi konuşamıyorum ben bugün? Bu arada şu detayı vermeyi unutmayayım. Ben de kendim de unutuyordum. Böyle biraz çatalla delikler açıyoruz. Benimki bayağı bir ince hamur oldu. İnşallah güzel olur. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet, bunu 5 dakika pişirdim arkadaşlar. Şimdi malzemelerini koyacağım. Bu arada 3 tane pizza çıktı böyle yuvarlak hamurumdan. 3 kişilik yani tam bu hamur. Dediğim gibi isterseniz büyük yapabilirsiniz ama büyük yaptığınızda bu kadar ince olmuyor. Yani bu tepsiye sığdırmaya çalışıyorsunuz ve bu kadar ince olmuyor. Şöyle biber. Tekrar fırına. İlk pizzam fırından çıktı bile arkadaşlar. O kadar güzel gözükmüyor mu? Böyle tam hazır pizzalar gibi görünüyor bence. Güzel oldu. Birazcık ince bir hamur oldu. Şu an çok sıcak. Ötekini ikinciyi attım şimdi. Borcamla attım. Üçüncüyü de birazdan yine bu aynı tepsiye koyup onu da fırına vereceğim. Sonra hepsini bitmiş halini sizlerle paylaşırım. Ay ne oluyor ne oluyor arkadaşlar, pizzacı falan mı açıyorum? Bakın 1, 2 ve üçüncü de burada tulum peynirli. <laughs> Aşkım hadi gözün aydın, pizzacı açıyoruz.
Hı?
Pizzacı açıyoruz bir tanem.
Oo, çok güzel yapmışsın.
Ne diyorsun? Şov mu? Şovdur diyor az önce Samet.
Şunu mu ben yiyeyim?
Bu tulum peynirli.
Güzel.
En sonuncusunda kaşar yetmedi aziz Allah. Allah'ım daha çok versin. Hep ezan okunurken böyle dua ederim. Ben bunları yaptım arkadaşlar. Yaparken doydum. Bir duşa gireceğim. Burada kanter içinde kaldım. 3 kez fırın çalıştırdığım için çok sıcak oldu. Rabbim herkesin sofrasına böyle güzel şeyler nasip etsin. Güzel yemekler yemeyi nasip etsin herkese. Şimdi ben bir duşa gireceğim. Dediğim gibi çamaşırları kurutmaya attım bu sefer. Çünkü Samet latte'nin tüyleri olduğundan şikayet ediyor. Çamaşırlarda, siyahlarda özellikle. O yüzden onları da kurutmaya attım. Alev çöktü üzerime. Böyle pizzalarımı size gösterip artık kendimi banyoya atıyorum direkt.
İkinci günden selamlar arkadaşlar. Ben şimdi saat akşamüstü oldu ve dün terziye vermiştim birkaç parça, böyle 5 parça şey vardı verilecek. Daraltılacak işte kot elbiseler falan vardı. Beyaz pantolon almıştım biliyorsunuz, onun paçası vardı. Onları vermiştim dün. Bugün de dedim ki artık hava serinledi. Akşamüstü de anca gidebildim ve terziden aldım şöyle. Yapılmış yani hepsi. Sağ olsun çok da güzel yapmış. Çok tatlı bir terziyle tanıştım. Öyle şimdi de eve doğru gidiyorum. Bugün hiçbir şey yapmadım. Yani günlük işleri saymazsak, günlük işler, temizlik, çamaşır, bulaşık. Öyle yani. Dedim sizlere de bir selam vereyim böyle bugün, çünkü kamerayı açmamıştım. O yüzden sizlere bugün selam vermek istedim. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Ben iyiyim. Yani birazcık böyle esmeye başlamış ve bu bende birazcık güzel bir ışık yaktı. Hani dedim acaba böyle sonbahar falan mı geliyor ama inşallah. Düzenli kesintiler olacakmış aşkım.
Kemalpaşa Bornova. Her gün farklı mahallelerde en az En fazla 12 saat.
Öyleymiş. Gece yapacaklarmış daha çok.
Ya yandık biz ya.
Yandık tabii ya.
Bir su krizimiz eksikti yani.
Evet. Çok kötü. 12 saatten fazla yasakmış. Şöyle terziden aldıklarımı göstereyim arkadaşlar size. Bunun boyu çok uzundu. Böyle paçasını yaptırdım. Sonra etiketleri bile üzerinde duruyor. Şu kot elbiseyi giymek için sabırsızlanıyorum. Bu da daraltıldı. Biliyorsunuz ben bunda S bulamamıştım. Veya M, hiçbirini bulamamıştım. Ve bu da böyle yanlardan daraltıldı. Şuradaki o çirkin kuyruk görüntüsünü de aldı terzim sağ olsun. Güzelce daralttı. Deneyeceğim birazdan. Yani bunu L bedenden S bedene düşürmüş olduk. Tişörtle ve gömlekle süper duracağına eminim. Meraklı latte de geldi. Anneciğim. Şu gömleğimin de böyle şurası hemen atmıştı. Bu gömleğimi çok seviyorum. Bu takımımı daha doğrusu. Bunu da böyle overlock yapacağız demişti ve bunu da yapmış sağ olsun. Şuraları komple gitmişti, sökülmüştü. Valla çok da güzel yapmış. Eline emeğine sağlık. Sonra şöyle bir güzel kumaş pantolonum vardı. Bunu da bana kayınvalidem doğum günümde yapmıştı. O dikmişti ama birazcık böyle bedeni bol gelmişti. Bunu da daralttırdım biraz. Şöyle kumaş pantolon siyah. Tiril tiril böyle yok gibi üzerinizde. Sonrasında da bu eteğimi de hatırlar mısınız? Daha hiç giyemedim bunları işte böyle. Birazcık boyundan aldırdım bunu da. Artık giydiğimde, kombin yaptığımda sizlere aynadan gösteririm. Bu şekilde pek bir şeye benzemiyor çünkü gördüğünüz gibi 5 parça ürünüm vardı. Yani bayağı terzilik işlerim vardı. Onları da halletmiş olduk.
Ben şimdi hemen bir kılıfımı değiştirdim. Üzerimi değiştirdim arkadaşlar. Çarşıya gidiyorum. Çarşıda ödenmesi gereken taksitlerim vardı. Samet de spora gitti. Dedim o da oradayken ben de hem bir yürüyüş olsun hem de taksitlerimi öderim dedim. Öyle bir çarşıya doğru yürüyeceğim. Şöyle hemen gömleğimi giydim. Oh be, gömleğimi giyemiyordum. Çok tiril tiril güzel bir gömlek. Bunun pantolonu da aynı şekilde çok güzel. O yüzden böyle hemen dedim yapılmışken tadını çıkarayım. Samet de diyor ki giy, hani sonra diyor modası geçecek, giyemeyeceksin. Zaten bu renge aşık olduğumu biliyorsunuz. Saç diplerim de gelmiş bu arada. Yani market alışverişinde bir boyaya ihtiyacım var. Bakalım onu da yarın inşallah yaparız. Bundan sonraki video market alışverişi videosu olur diye düşünüyorum muhtemelen gidebilirsek. Her zaman aynı şey evden çıkarken. Lattişim görüşürüz. Seni seviyorum. Ciklet de mutfakta. Latte'nin mamalarına bakayım. Koymuştum zaten ama yine de bir bakayım, kontrol edeyim. Ben gelene kadar onu idare etsin. Bay bay anneciğim. Hava da böyle bulutlanmaya başladı arkadaşlar. O kadar mutluyum ki yani yağmur gösteriyor. İnşallah yağmur böyle İzmir'e de uğrar. Şu bulutlar inşallah boşuna değildir. Hafif hafif böyle esiyor. Hava güzel. Çıktım ben de şimdi yürüyorum. Şimdi çarşıya geldim arkadaşlar. Bakın Gratis'in yanından böyle geçen bir kız. Yani ben daha çok böyle Depom AVM gibi, Hesaplı AVM gibi, ne bileyim böyle züccaciye yerlerini gezmeyi daha çok seviyorum. O yüzden hiç Gratis'e falan girmedim. Şuraya Çelik'e borcumu ödeyeceğim. Böyle. Ay şimdi Çelik'e geldim arkadaşlar. Gelirken hemen şu aynayı gördüm. Fiyatını da böyle çekeyim sizler için. Çok güzel baksanıza. Kenarları da böyle yıldızlı. Nefes nefese kaldım. Yürüyen çalışmıyordu. <laughs> Burada da yine güzel bir ayna. Buradaki koltuk takımlarına bayılıyorum. Güzel koltuklar var. Allah'ım konuyu sen biliyorsun. Bu da güzelmiş. Şu çok tatlı. Az önce sesim size geldi mi arkadaşlar bilmiyorum. Az önce demiştim ki ben böyle işte Gratis'tir, ne bileyim Watsons'tır bu tarz yerleri gezmektense böyle züccaciye tarzı işte mutfak eşyalarının veya böyle kıyafet bölümlerini daha çok seviyorum. Tabii ki Gratis'ten de hani bakım ürünlerini de seviyorum ama herkesin bir tarzı var ya, ben de böyle işte evimi güzelleştirmeyi daha çok seviyorum. Kendim <laughs> zaten doğal güzelim falan diyormuşum şimdi. Depoma gidiyorum. Yarım saat var kapanmasına. Artık şansa gezebildiğimizi gezeriz. Oradan da zaten eve yürüyeceğim. Hava da kararmak üzere. Ama güzel ya. Gündüz çıkılmıyor. O yüzden böyle akşamüstü en azından değerlendirmiş oldum ben de. Şimdi gidiyoruz bakalım depoma. Tam kapanmak üzere gelmişim arkadaşlar. Hemen hızlıca bakacağım. Ondan sonra da çıkacağım. Yeni bir şeyler var mı? Değişik bir şeyler bakayım. Şunları görmüştüm. Şu üçlü bambuları görmüştüm. 100 liraya çok güzel şeyler görmüştüm ama şu an çok kılı kıtına bir saatte geldim. Hemen şuradan bir tur atalım. Kapanasıya kadar birazcık gezelim. Ezan da okunuyor aziz Allah. Ay çok güzel bunlar da.
Ben aslında şunlardan alacaktım arkadaşlar. Benimkisi bayağı kötü oldu. Şöyle iki tane almam lazım. Yenilemem lazım onları. Tabii bu da yine standı var. Standsız lazım bana. Standım var çünkü. Şöyle hızlıca bir tur atalım. Tepsilerin şıklığı çok güzel. Bu da çok güzelmiş. Harika. Latte. Hadi. Kırt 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 kırt. Kırt kırt kırt. Yap bakayım. Hadi yap bakalım. Nasıl yapıyordun temin? Şımarıyordun ya, tam kamerayı açtım ama böyle. Latte. Kırt kırt. Evet. Evet. Şımarık latte. Ben geldim diye bana kalkmadı. Samet babası geldi spordan ve kalktı. Uyandı bizim bebiş. Ben de çay demledim arkadaşlar şimdi. Böyle saatlerimiz de 10 oldu. Dünden birazcık pizzamız vardı. Bunları yeriz dedim. Bir de darı yaptım. Bakın darılar da burada suda kaldılar bugün. Hiç daha böyle yemek nasip olmadı. Yani suda mı bırakmak gerekiyor yoksa çıkarmak mı gerekiyor emin olamadığımdan dolayı böyle bayatlamasınlar diye düdüklünün içerisinde kaldı arkadaşlar. Dedim Samet'e bunlardan falan yeriz. Birazcık da peynir keseceğim. Böyle akşam üzeri atıştırması gibi olsun bize. Bakın bakın şimdi gizli gizli. Latte. Annem. Ne yapıyorsun annem sen? Lattişkoş. Hadi. Buraya aldım böyle tırmalama tahtasını. Burada seviyor. Tuvaletten falan çıkınca direktman böyle tırt tırt tırtıklıyor. Şöyle birazcık peynir doğradım. Ekmek koydum. Bir de şöyle bir sos var. Çayla yeriz dedim. Böyle birazcık atıştırırız. Ve darılarımı da böyle tabağa aldım arkadaşlar. Şimdi bize afiyet olsun. Artık videomu da burada kapatıyorum. Böyle minik bir video oldu. İnşallah videomu sevmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.